Ne yapıyorsunuz ya?
Şöyle şunu da hafiften şöyle çekelim ortamımız.
Vallahi kotlarımızı giydik bugün, dikkat çekmiş.
Tabii.
Bugün arkadaşlar karşınıza böyle şeyle çıkmayalım dedik.
Kot giydik. Evet.
Eşofmandır şeydir böyle salaş çıkmayalım. Güzel güzel giyinelim de bayramlıklarımızı giydik ya, öyle diyelim yani. <laughs> 2017'ye dönüştü.
2007'ye dönüş. 2017'ye dönüş.
Saçı da aynen, saçı da böyle attım ya. Öyle ya, bugün öyle bir yayın olsun yani bence.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Ama onu böyle ortamıza koy da ben de göreyim lan. Ben yapamam ki chatsiz.
Kanka koyacağım işte. Bir giriş yapayım. Allah Allah. Yanlış diyor.
Çağrı'yla konuştuk işte, ne yapalım, ne zaman geçelim müziğe falan diye. Çağrı dedi bir çoluk çocuk uyusun, ondan sonra geçeriz. Oyunumuzu falan atalım, onlar oyun seviyor.
Yalan söylüyor ha.
<laughs> Yalan zili ya.
Kadıköy grubu triplerine girdik bu gece.
Tabi tabi.
Bu gece anlamsız bir şekilde. Arada bir otururuz diye bir grup kurduk bu arada. Onun haberini verelim.
<laughs> Arada bir otururuz mu?
Aynen.
İlk şarkımızda birazdan canlı yazacağız.
<laughs>
Doğaçlama. Ya sen ne yapıyorsun ya?
Giriş yapıyorum ya. Buradan önümüze chat'e atacağım böyle. Arkadaşları koyacağım buraya böyle. Takır takır okuyor okuya. İnanılmaz muhabbetler.
<laughs> MetaMask'ini mi bağladın da giriş yap? Bu ne oğlum?
<laughs> Dur oğlum.
Her şeyi oradan mı yürütüyorsun artık? <laughs>
OpenSea'den her şeyi anladın mı? NFT olarak aldım.
Bir şeyleri bağlıyor. Benim girişim böyle değil ha. Neyi koydun sen buna?
Nasıl neyi koydun ya?
Bir şeyler yazdın ekstra koyayım.
İki kademeli güvenlik kullanıyorum Kemalcan.
Allah Allah.
Tabii. Sen ne yapıyorsun? Parmak iziyle mi giriyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok ben ne yazdım mı giriş işte direkt.
Şifre yazdın mı giriyor mu?
He. Ya hata mı?
Hata! Oğlum hacklenirsen ne olacak lan? Kamil. <laughs>
Oğlum hani bugün cool'du, hani böyle meymunluk yapmayacaktım.
Cool kanka cool ya.
Arkadaşlar bugün
Aa, sen hoş geldin kanka. Hadi biraz çalalım, çırpalım, bir şeyler yapalım.
yani şöyle düşün, bugün arkadaşlar hani bildiğin lise zamanları gibi sırtıma gitarı aldım. Nuri beni aşağıdan aldı. Ev müsait mi, geliyorum ben dedim. Bir de üstüne yayın açalım dedim. Nuri diyor ki abi diyor bu ne diyor, liseli gibi almışsın sırtına takmışsın gitarı gelmişsin diyor. Ama öyle bir ortamdı yani bugün. <clears throat> Müziğimizi yapacağız, yayınımızı yapacağız, şarkımızı yapacağız. Gecenin devamında da bakalım akacağız inşallah. Temennim o. Bir private bir şeyler bulunur herhalde bu geceye.
Oğlum gerçek bir kişi olduğunuzu anlamamız için lütfen bu bulmacayı çözün diyor ama bulmaca yok.
Devam de amına koyayım. Bulmaca işte oğlum bu.
Herhangi bir kare seçin diyor.
Herhangi bir kare seç aradan. Şunu seç bak, benim kanalın rengi güzel. Tamam.
Ya kodu yeniden gönder diyorum. Bir dakika arkadaşlar, hallediyoruz.
Boomerlar değil arkadaşlar. Boomer diye seslenirseniz bireysel olarak çağrıya.
Ulan bunun boomerlukla ne alakası var amına koyayım?
Ya amına kodum bak giriş yapamıyorsun. <laughs> Platforma sövüyordum neredeyse bak. Banyo. <laughs> Tak diye böyle ağzından.
Telefondan bakalım. Twitch'e baksana, bak neler kodlara bak.
Yapma ya. Oğlum şunu bari normal aç. Giriş yapmadan aç kanalı ya.
Dur abi, dur o zaman.
Giriş yapma. Sohbeti aç sadece.
Rahat ol be oğlum.
Lan aç deme lan. Kanka direkt girsene şeye.
Tamam, şifremi hatırladım şimdi laps diye gireceğim bak.
Yazılımcı ha bu adam harbi. Sizin keyfiniz yerinde mi arkadaşlar? Bizim için de önemli olan Oh desem çok yalan olur. Biraz önemli hani bir çıtır. Bazen umursuya veriyoruz birden bir yani. Yok mu? Futbol muhabbeti serbest mi lan senin kanalda chatte? Holiganlık serbest mi? <laughs> Yesin mi insanlar birbirlerini?
Yok.
<laughs>
Kanka çağ dışı bir olay ya. Holiganlık.
Ya bugün de hayırlı uğurlu olsun diyelim ya. Sevinen güzel bir şekilde sevindiği sürece bence sorun yok.
Ha be girdim amına koyayım.
Ne dedin Nuri o işe? Bir derbi vardı ortada.
Bak baba.
<laughs>
Oğlum daha ne olsun ki?
Heh, 10 numara kanka ya.
Yo, şuraya koyalım abi.
Oğlum ben yolda gelirken ne şeyler vardı biliyor musun?
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Bak kafeye gittim.
Kanka yolda neler neler.
Bak şöyle söyleyeyim sana. İki masa, 3-5 masa böyle oturuyorlar, tamam mı? Hiç kimsenin birbiriyle alakası yok. Biri kız arkadaşıyla gelmiş maç izliyor. Birisi diğer arkadaşlarıyla maç izliyor. Bir pozisyon oldu. Birbirlerine şöyle oldu. Böyle yaptılar falan filan. En son birbirlerine bakışlar. Baba görüyorsun değil mi falan filan. Görüyorum kanka falan filan. Ondan sonra aynı yere oturdular. Beraber izlemeye devam ettiler kanka. Maç bitince ayrıldılar tabii.
Aynı takımda mı?
He?
Aynı takımdan.
Yok, birisi Liverpool'u tutuyordu amına koyayım.
Ya gerizekalı. Derbiydi amına koyayım.
Ya amına koyayım, derbide Galatasaray Fenerbahçe derbisinde iki tarafta farklı taraftarlar şey olabilir mi ya? Aynı yerde oturabilir mi ya?
Olabilir oğlum, biz izledik bizimkilerle falan. Babam Galatasaraylı mesela, Ferit Fenerli, biz beraber oturduk izledik.
Baba okey de bak sizin şimdi bu deal'larınız falan var bak şimdi.
O ne o hareket ne? <laughs>
<laughs> Siz anladın mı? Dolarla falan kazanılma evresinde olunca bunlar açtınız çoktan amına koyayım. <laughs> Avrupa'ya bakıyorsun şu anda sen.
Avrupa'ya mı bakıyoruz ulan? Oğlum orada daha çok var holiganlık. Bir Manchester'ın falan sen izlemedin mi şeylerini? Premier Lig'in falan.
Ya kanka günün sonunda sen şunu diyorsun. Ben yayın saatimi yaparım, paramı bakarım. <laughs>
<laughs> Salak.
Ya tuttuğun takım kaybetti mi bunu kendine bunu deyip normal hayatına dönüyorsun. <laughs>
Salak ya.
Şuraya bir sponsor gelseydi buraya güzel bir content de yapardım ben de.
Ya bir dur bir adam be. Tamam amına koyayım, gelecek yapacağın. Okey, belli bir doğru söylüyor ama adam belli artık.
Ya içimden Grundig'in sunduğu akustikhane <laughs> demek geçti de diyemedim yani.
Eğlenceli olurdu ama.
Tabii.
Bize gülüyorlar oğlum, bize amına koyayım. Artık şuna alış ya. <laughs> Adam bir alışamadı anladın mı?
Niye huzursuzlar diyorum ben.
Ne?
<laughs> Ya orada bir huzursuzluk var gibi de o yüzden.
Bir türlü alışamadı ya.
Kanka o zaman şöyle yapalım mı? Seninle bir şarkı yapalım.
Okey.
Sonra NBA'de ben sana bir tur çakayım.
Ya diyorsun ki holiganlık şöyle böyle bilmem ne bir şey. Geliyorum bak burada çakayım makayım diyorsun amına koyayım.
Çakayım derken hani yeneyim seni bir tur.
E tamam, göreceğiz.
Ondan sonra müzik devam edelim. Ve sohbet.
Tamam okey.
Nasıl? YouTube projesi yakında.
Ben bunu yakında benim kanalda bir güzel bir cevap verdim.
Yakında.
Şimdi biz
Alper Biçen arıyor. Bir saniye açayım mı? Alo.
YouTuber olan mıydı lan o? Ha bizim şey.
Kanka ben uyuyordum da NBA mi dedin sen yayında?
Oğlum.
Çocuklar uyuyor zaten.
Vay amına koyayım.
Bu çocukta da böyle bir şey. Alper'im NBA dedim ama ağzımdan kaçtı.
Ya ben yatıyorum kanka.
Tamam kanka. <laughs> Tamam, iyi uykular.
<laughs> İyi yayınlar kanka.
Görüşürüz. Abi adam NBA dendiği an spawn oluyor ya.
Değişik bir adam kanka harbiden.
Tabii ama bu da bu işin manyağı bir adam yani gerçekten.
Sorusu geldi. Bir işe dedim Çağrı'yla ben gerçekten haklısınız.
Evet.
Üşengeç adamlarız, götümüzü kaldıramıyoruz.
Çok doğru.
Çok geç başlayabiliriz ama başladık da tam başlarız dedim. Başladık mı? Tam başlarız dedim.
Başlayabilirsek evet.
Ya aynen öyle. Onun için içiniz rahat olsun. Yakında geliyor. Bizi bir darlamayın.
<laughs>
Bunu da net söyledim yani, anladın mı? Gelecek.
Böyle dedim mi lan harbiden delikanlı gibi?
Aa, sor oğlum, burada dün olanlar var mı?
Nuri ona bastırmayı unutma ha oradan şey yaparken.
Neyi çalacağız oğlum bir?
Az önce bastım, oturmuş mu sor.
<laughs> Yalan söylemedi diyorlar. Edelim. Ha, süper kahraman falan ya, oradan yakaladım, gördün mü?
Dur.
Şimdi olay şu mesela, son filmde.
Okan abinin şöyle bir hareketi var, onu biliyor musun? Mesela bana bir şey anlat.
Ya abi işte nasıl yapacağız?
Sonra ben sana bir şey soracağım.
Tamam. Abi işte nasıl yapacağız o işleri bilmiyorum ya. Senden bir fikir alsam 10 numara olur yani.
Aha. Aha. Sen gittin mi peki oraya?
Gittim abi.
Gittin. Ne yaptınız abi orada? Tamam bir dakika Kemal. Tamam. <laughs>
Bu net var ya. Benle konuşuyor zannediyorum telefonda bir yandan.
Ha, böyle bakıyorum bir şey cevap veriyor. <laughs> O sırada kulağının böyle ama mikro mikro kulaklık var onun, hani göremiyorsun da.
<laughs> Bir de şu hareketi var biliyor musun böyle? Mesela bir şey konuşuyorum, bir şey diyorum, bir yandan telefonla böyle kurcalıyor ya mesela. Oynuyor an. Sor mesela bana bir şey.
Abi ne yapacağız ya bu sponsorluklar?
Ebe bebi veriyorum. <laughs>
<laughs>
Kanka bir şey izliyor, repliğini tekrarlıyor ya böyle.
Bir de şöyle bir şey var. Hı-hı.
Saate vurma.
Kolum acıdı lan.
Analiz ya.
Gerçekten çok iyi ya. BBL'den atılma garantili yayın mı?
Bizde var mı lan acaba öyle şeyler? Biz çok dışarıdan mesela goy goyunu makarasını yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar o kanal bir de birebir de yaptığımız için burada rahat bir yandan yapıyoruz. Şimdi makarayı alıyoruz gibi anlamasın millet de.
Yok Okan abi zaten bu makarayı seven de bir adam zaten ki.
Tabii seve aynen. Bizim var mı lan acaba öyle? Çetin falan yakaladı. Mesela sende bende böyle ya da Nuri'nin yakaladığı bir şey var mı? Böyle alakasız dünyadan kopmadır bir şeydir ya da huy edinmişiz o hareketi mesela. Ya bunu niye yapıyorsunuz amına koyayım?
Oğlum Okan abi hiç çete gelmemiş. Sarhoşsunuz diyorlar bize. Yok artık ebesinin amıymış yani.
Ben Okan abiyi gördüm oğlum.
Nuri var mı öyle bir şey oğlum? Soru soruldu.
Sen donuyorsun abi bazen.
<laughs> He?
Sen donuyorsun bazen.
Böyle mi?
Benzer. <laughs> Tam surat öyle olmuyor ama donuyorsun.
Geçen bir gün dondum. Neden dondum ama?
Neden?
Uzun zaman sonra 10K donate geldi kanka. Şu da senin payın.
<laughs>
<laughs> Şu da senin payın, gel.
O BBL payı mı? <laughs>
<laughs>
İşin garibi ama şu. Mesela bir şey soruyorum. 5-6 dakika
Öksürürüm anlamından, ona göre konuş.
5-6 dakika donuyor. Sonra alakasız bir anda bana cevap veriyor yani. 10 dakika falan geçiyor. Ona cevap veriyor. Kafayı böyle atıyor.
Aa evet lan. Sende harbiden öyle bir şey var kanka.
Mesela dondu.
Harbiden.
Sen bir şey sordun. Dondu.
Çok doğru söylüyor.
10 dakika sonra dönüp evet falan yapıyor yani. Cevap veriyor.
Evet.
Neymiş diyorlar, duymadılar.
Ya da saçma sapan neyi duymadılar?
Nuri'nin konuşmasını duymadılar.
Ha, bir şey söylüyorsun mesela, bir soru soruyorsun ya da fikir belirtecek. Böyle 10 dakika sonra falan cevap veriyor. O an yaptığı işi yapıyor, devam ediyor. Duymuşlar oğlum. Ya sen kanka biz niye böyle Allah Allah.
<laughs> Tribe girdim. Orada duymayan birisi vardı bak, yatağın altında şu an yurtta kalıyor.
Bende de herhalde ben dört dörtlükle bir adamım gibi duruyor yani.
Dört dörtlük mü?
Dört dörtlük.
Her şey var mı diyorsun?
Çünkü yok yani bak herhangi bir insan bir kusur sayamadı, gördün mü? <clears throat> Sende var mı lan bende gördüğün?
Kusursuzum diyebilir misin yani? Ne?
Böyle bir şey var mı?
Kanka burada söyleyeyim mi şimdi gerçekten?
Vallahi çok merak ettim. Ne olacak amına?
Birkaç tane sıralayayım o zaman.
Tamam.
<laughs>
Piç başlıyormuş şimdi. <laughs>
Yani ereksiyon problemim var. Cinsel organının küçük olmasını çok kafana takıyorsun bence. <laughs> Bence bunu bu kadar kafana takmamalısın. Çünkü yani bu kadar önemli bir şey değil. Sonuçta işlevi daha önemli.
Ya bir siktir git ya.
<laughs> Bir de şu erken boşalma problemini çok kafana takıyorsun. Onda her türlü ilaçları.
Geçen ameliyattan korkmuş bana diyor ki kemal birlikte girelim mi diyor ama. <laughs> Evet ya var ya bir şeyde de makara yapma amına koyayım, bir şey konuşuyorduk ya, merak ettim sırf.
Oğlum ben var ya
Sordum hemen şaka yapıyor ya.
ama bak ben var ya gerçekten çok büyük trolüm kanka ben. Başlı başına bir trolüm yani.
Evet ya.
Beni sevenler bu
Samet abi Kemal yorum yaptı. Çok iyi niyetlisin Kemal, sikerler adamı diyor.
Oğlum bu harbiden sıkıntı bence ya. Ben bunu bir kere falan duymadım.
iyi niyetle davranmak.
Yemin ediyorum ama. Ya şu modlar ya bende. Ya bir şey olmaz ya, onun da şöyle bir derdi vardır, bilmem ne vardır. Hani alttan almak lazım. Dur bakalım bir çözeriz ya, bir konuşalım ondan sonra falan. Bu bazen ama gerçekten kötü insanların böyle bana karşı önünü açıyor gibi bir şey oluyor. Ya üzülürsem bu yüzden üzülüyorum genelde, öyle söyleyeyim yani.
Ya birazcık da vicdanlı insanlar mıyız acaba? Vicdanlıyız bence.
Evet.
Olabilir.
Biraz vicdan muhasebemiz çok uzun sürüyor. Yani kıyımsızlık var. Şimdi tanımayanlar yani illa ki yani tanımayanlar derken yakından tanımayanlar o trollükleri falan filan. Ne ameliyatı ya? <clears throat> Ne ameliyatı? <laughs> Sesim çatallaştı ya. Ne ameliyatı ya? Penis küçültme ameliyatı mı? Abi yaptıracağım da doktorunu bulamadık ki amına koyduğum şeyini. <laughs> Türkiye'de böyle bir şey küçültebilen adam bulamadılar yani. Ne yapayım? <laughs> Mesela ciddi de cevap verebilirdim. Ama mesela buraya kaydı, anladın mı?
Ama ne de vermedim, ben deli mi? <laughs>
Ne dedim çünkü ben de birazcık rahatsızım.
Sende balgam sorunu varmış kanka.
Yani <laughs> ne alakası var amına koyayım?
Falan mı yapıyor?
Yayıncının memelerini mi aldıracak? Oğlum dur şimdi.
Bak demek Kemal abinin her konuda bilgisi var demiş mesela.
Bak öyle zannet her konuda sallayabiliyoruz kanka. O olayımız o aslında.
Evet oğlum, bunu anlayın artık ya.
<laughs> Her konuda.
Yani biz Çağrı'yla şöyle bir karar aldık zamanda. Ulan bir baktık yayıncı mayıncı dedin mi? Böyle yani her şeyi konuşuyor, her şeyle ilgili güzel bilgiler var, araştırmacı bilmem ne, hani ne düşünüyorsun dediğinde güzel cevaplar veriliyor. Lan dedik biz de bilmiyorsak en kötü yardıralım gitsin.